Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün L yüz kırk dört e, bebeklerimize bakıyoruz. Farkındaysanız bebeklerimiz günden güne büyümüş. Tabi babanın başının altında bir sürü bebeğimiz var. Tam olarak onları göremiyoruz ama şöyle görebildiğimiz kadarını bir sürü bebeğimiz var. Darısı sizin başınıza diliyorum arkadaşlar. Bakalım bebeklerimiz nasıl olacak. Günden güne bebeklerimiz büyüyor. Günden güne de ben videolarımı çekip sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bu arada ee, L yüz kırk dört düz kuyruklu bu e, siyah cüce vatozun yavruları. Büyüyünce nasıl çıkacak ortaya bakalım. Ayrıca da e, L D on altıda çıkabilir yavrular. Tahmin ediyorum ki bir haftaya küpten, yani yuvadan dışarı çıkarlar. İnşallah yasatabiliriz yani. Sonra bütün yumurtaların hepsi çıktı. İçeride farkındasınız bir yukarıda oksijen kabarcığı var. Bütün yumurtalarımız tamamıyla yumurtadan çıktı. Tahmin ediyorum otuz kırk elli tane de yavru olabilir. İnşallah hepsini büyütürüz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun arkadaşlar.